20 yıldır taksicilik yapıyorum. Son yıllarda mazota gelen zamlardan çok rahatsızız. Kazandığımızı yakıta veriyoruz. Benzinliğe girmeye korkar olduk. Yani çok zor günlerden geçiyoruz. Taksi zamları arttı ama yine karşılamıyor. Mesela yağ değişimini 100 liraya yaptırırken şimdi 250 liraya yaptırıyoruz. Yedek parçalarda 50 liraya aldığın şeyi 250 liraya alıyorsun, 200 liraya alıyorsun. Yedek parçalar da çok yükseldi. Tabii sanayiye de yansıyor bu. Enflasyonun yükselmesi, doların artması, her şeyin yükselmesi her tarafa yansıyor. Bu hükümetin değişmesi lazım. Yani bu hükümet artık sonuna geldi. Yani olmuyor. Olmayan şeyi zorlamanın anlamı yok. Olmuyor. Bu hükümetin değişmesi lazım. Yeni kan, taze kan lazım ülkeye. Her konuda, taksicilik sektöründe değil, her konuda bu hükümetin değişmesi lazım. Yani bir hafta aldığın malzemeyi marketten diğer hafta alamadıklarını, 1000 lira yani bir pazar günü haftalık alışverişini yapmış adam 1000 lira markete vermiş. Bu adam 4000 lira aldığını düşünelim. Asgari ücret 4250 lirayla çalıştığını düşünelim. Siz hesabını yapabilirsiniz, ben de yapabilirim yani. 4250 lira alan bir insanın 1000 lira markete vermesi, bu deterjan alıyor 90 lira 100 lira. Almak zorunda, çamaşır yıkayacak. Bulaşık deterjanı alıyor 70 lira 60 lira, yani ufak bir şey yok. Yumurta alıyor evine adam 50 milyon kolisi ya.
Trafik sigortası, bir de yakıt. Yakıt çok pahalı. Aldığımız hasılatın yarısını götürüyoruz, benzinciye veriyoruz. Özel arabalardaki trafik sigortası, şirket arabaları bizim onda birimizi veriyor. Biz sanki her gün araba tokuşturuyormuş gibi, kaza yapıyormuş gibi ticarilere yüklendikçe yükleniyorlar. Yani 800 bin lira para veriyorsun ya. Bir ayara aleti gösteriyor, çekiyor 800 bin lira. Yazık değil mi ya bu? Buna bir çare bulmaları lazım. Odamız zaten yapıyor ya bu işleri.